Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizinle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. İlk önce görevlerimize bakalım. Ne görev var? Bul var. Bul'u yapalım. Hemen hemen şöyle 20 saniye olmuş kayıt. Şimdi bu bölümümüzde Brawl Stars'ta maç yapacağız. Karakter çıkabilir belki, bu video çok sürpriz olur. Ben Pam çıkardım. Bugün sizlerle birlikte Pam de oynayacağız. Ama görev yapmak benim tercihim. Ama şimdi noob oynayabilirim. Oha. Oo, Piper'a gel. Of. Dur dur dur, çekil. Çekil kardeşim. Ya bir git. Allah Allah. Abo, yedik şimdi. Bunu boş verelim. Başka bir maça girelim. Helmi gösteremedim orada. Şu Piper beni bitirdi. Arkadaşlar, enderlerim tamamlandı. Şimdi süper enderleri bitirmeye başlayacağım. İnşallah bir süper ender gelir de. Barley gelmişti bana. Şunlar bir sanki 5000 kupadalar ya. Yok artık. Oğlum, hepsi mükemmel oynuyor ya. Devam edebiliriz. Tamamdır. Bu arada video 2 dakika olmuş. Evet, hayır. Lan lan puh ya. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu nedir ya? Biraz ses açalım. Dream League Soccer oynadım. O videoyu da attık. Arkadaşlar, bir kötü bir şey oldu. Fırlayın falan dedi. İkinci videoyu da atacağım. Dün çekmiştik onda Hüseyin'le. Yani iki video attım. Aa, sen can açacakken. Bana noob demeyin arkadaşlar. 17 binlik hesabım var. Dur geliyorum. Tamam. Birinciliğimizi da aldık. Hadi iyi bir hasar vermiş olayım. 10 rütbe yaptık. Ve yıldız puan kazandık. Güzel. Güzel bir hasar vermişiz. Oo, bayağı aldık.
Ve 800. kupayı da az kaldı. 300 olmuşuz. Güzel. Çok az kaldı. Arkadaşlar, Brawler Eren diye kanal var. Belli profilli. Ona abone olabilirsiniz. 214 abone. Arkadaşım. Çok güzel içerik videoları çekiyor. Brawl Stars olsun. Brawl Stars'ta dinlenecek şarkılar olsun. Ve aboneler videosu çekiyor. Çekiliş yapıyor yani. Bu arada öldüm anlatırken. Güzel bir kanal. Abone olun, like atın. Arkadaşlar bir abone olmuşuz. Biraz 5 aboneye doğru zorlayalım. Bastıralım yani. Gelsene lan. Gel gel. Oha! Alacak beni. Sen kim alıyor? Nasıl oluyor? İkimiz de aynı anda vursak bir... Gel lan gel. Oh. Hayır, nasıl aldı? Öf. 900 ya oğlum. Bu oyun bana çok çektirdi ya. 500 kupaya doğru ilerliyordum. Bana şey dün de bu arada dün pem çıkardım. Mega'dan 7 yazdı. Mortis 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 Mortis. Tamam, hasar görevini de yapmış oldum herhalde. Tahminime göre. Oo, güzel yere geldim. Elina. Kızmın. Şaka yaptım arkadaşlar. Kameramı açacağım. 20 abone özel. 20 abone özel ama kameramı açarsam PlayStation videoları da gelecek ha. Onu söyleyeyim ben size. Şu anda böyle videolar çekiyorum. Futbol videoları da gelebilir. Gerçek futbol da gelebilir. Aldım adamı. Öldürebilirsin beni kanka. Tamam, bu kadar. Şimdi gidelim bakalım. Aynen, vermiş hasarı. Bu kadar az mı vermişim? Evet. Geldi. Hemen alalım. Aa, yanlış bir şeye bastım. Bir de savaşa basıyordum az daha. Ay, oynaya basıyordum. Evet. Açayım mı? Açıyorum. Oha, karakter çıkabilir. Yok, vermedi. Tamam. Şimdi Elmas kapmacaya girdik. Hemen Pem'i alacağım. Sizin karşınızda oynuyorum. 500 kupada çıkardım Pem'i de. Hayırlı olsun. Dileklerinize teşekkür ederim. Ne olur kötü yorumlar atmayın. Beni üzüyorsunuz. Lan niye vurdun? Salak. Ben Pem'in hangi karakter olduğunu bilmiyordum. Videodayım. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle vurdum. Yani şu köpek de var ya ya. Mahallede oynuyoruz. Hav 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 hav. Bu ne ya? Babam benimle dalga geçiyor ya, böyle bir şey olabilir mi? Tamamdır. Şimdi geliyoruz. Oyunumuza da konsantre olalım biraz. Gel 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 gel. Biraz izlensin videolarım. Birinci bölümü çektim. Bugün ikinci bölümünü de atabilirim Remlik. Sezon bitti. Parayı toplayamadık. Parayı toplayamadık. Tekrar aynı ligdeyiz. Ne olacak? Aynı ligdeyiz. Toplamış mıyız? Lan? Öldüreydi, öldürseydi sıçtıydık. Tamam aldım. Gel gel. Gel kardeşim gel. Ve boom. Güzel bir win aldık ya. Sonunda güzel bir win aldık. Tamamdır. Şimdi geçelim ikinci oyunumuza. Tamamdır. Biraz sessizlikle geldi. Şimdi devam ediyoruz. Uf, bul. Al, sana vermem onları. Hemen şöyle koyalım. Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum. Ha sen hayırdır. Ben bütün şeyleri ben toplamak istiyorum. Gelme Rosa. Gelme. Gelme. Geliyorum. Aldım. Ama hadi vurun ya. Oo, El Primo. Gel gel gel. Oğlum ben seni alırım ki. Ben seni alırım ki. Oğlum benim kilimi çalmayın. Neyse ben adamları almaya gidiyorum.
Ah, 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 öldürdüler. Oh. Yedik, yedik, yedik. Yemedik, ölmedim, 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 ölmedim. Çok güzel. Tamam. Vur, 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 vur. Çok güzel. Gir oğlum. Helal olsun. Gelen ye. Ben ölseydim şimdi bittiydim artık. Kilimi çaldı, gördünüz mü? Kilimi çaldı. Neyse ama kazandık. Geçelim 3. oyuna. Evet arkadaşlar, geçtik 3. oyuna. Kestim videoyu biraz. Geldim. Gel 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 gel. Oo, mükemmel kestim. Gel bakalım. Bir daha gel. Çok güzel. Abi işte şaka mı yapıyorsun ya? Güzel içerik video üretmemi istiyorsanız kamera alacağım. Güzel bir kamera. Sesim iyi geliyor mu? Mikrofon da alacağım. Bilgisayar alacağız yeni eve geçince. Yeni eve geçmem bir yıl falan var. Futbol videoları gelecek. PES videosu özellikle. Her şey gelecek. Top açılımı videosu gelmişti. Onu yollamadım daha YouTube'a. Yollamıştım bir kez. 6 kişi izlemiş. Yollamak da istemiyorum abi. Ne kadar az izliyorsun. Abi çok izlensin bu video ya. Efsane bir maç yani. Ha arkadaşlar, PlayStation videoları da gelirse özellikle içerikleri üreteceğim. Gel bakalım. Alayım onu. Gel bak. Evet. Bitti. Bu arada 11 dakika olmuş lan. 3 maç yaptım daha. Nasıl oluyor? Neyse arkadaşlar, 20 dakikalık video olsun şimdi. 19 dakika falan olsun. Kutular, mega kutuyu da açacağız. Onu bekliyorum ben. Şahsen. Onları ben kıracağım. Evet, ben kıracağım. Hemen şöyle diğer taraftan gideyim. Geldim lan, geldim. Maçı çeviren Süleyman geldi. Sülo geldi. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Mükemmel bir videolar gelecek. Ha, arkadaşım Hüseyin var. Hüseyin'le de videolar gelecek. Güzel bir video. Güzel. Ye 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 ye.
<laughs> Arkadaşlar bir tane çocuk var, işiyor. Neyse. Ben söylemeyeyim. Bizimle alakalı. Neyse. Devam edelim videoya. Çok da telif istemiyorum diyecektim. Arkadaşlar ne olur biraz izleyin videoyu. Tamam beğenmiyorsunuz tamam. Biraz izleyin o zaman. Ben sizi zorlamıyorum. Siz izleyin biraz videoyu. Ben onu söylüyorum size sadece. 18 saniye dayan lan bari. Allah'a gidiyordu, gördünüz mü? 12 dakika olmuş ya. Bunu 15'e kapatabilir miyiz? Aynen kapatabiliriz. Bayağı kutular gelecek, kutular gelecek, kutular gelecek. Tamam ben aldım. Oo, normal olsaydı çok pis olurdu ha. Yenerlerdi beni. Allah'tan ben bir rütbeyim ya. Ondandır. Ondan kötü oynuyorlar. Abo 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 abo. Abo. Oğlum zıplama lan. Helal olsun. Mükemmelsin sen. Sen kralsın, sen koçsun. Sen koçsun. Hemen şöyle bir karşılık verelim. Hadi bakayım. Yine yangınlar, yine ben. Gel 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 gel. Hoppa. Onu da mı ben aldım? Güzel. 8. Ooo, El Primo bizi bitirecek. Tamam, bitirmeyecek. <laughs> Bye. Arkadaşlar biraz Brawl Stars videosu gelmeyebilir. Ağırlıkla futbol videosu atmayı düşünüyorum. Hep Brawl Stars oynuyorlar. Başka oyunlar da atayım bari. Asphalt 8 gibi oyunlar atmak istiyorum. Ama Asphalt 8'i sildim. Tamam arkadaşlar. Hepsini açmışız lan. Kaç gelecek şimdi? Bakalım. Oo. İki tane kademe açıldı. Şu küçük kutumuzu açalım. Hiçbir şey vermedi. 15 dakika. 6 veriyor. Bu videoya da karakterle geliyoruz. Oha! Ulan daha enderler açılmadı. Frank çıktı arkadaşlar. Frank çıktı. Frank. Destansı karakter görüyorsunuz. Enderlerim bile yok daha.
Ballıyım, ballıyım. Ballıyım arkadaşlar. Bir de 800 kupa, kupama bakın. Kupama bakın. Bir de şunu değiştirelim bakalım. Frank'i koyalım. Mor koyalım ya. Destansı ya. Oyun City. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Like atmayın. Benden bu kadar. Daha çok şeyler istiyorsanız, içerikler istiyorsanız kanalıma abone olun. Beğenin, yorum atın. Çok konuştum. Like atın. Ben görüşürüz. Silo kaçar.